Gidip elli kuruş verip bu paketi aldı orada.
Allah çarpsın paketim.
<laughs> Şaka. Şaka şaka.
Bak bak şimdi.
Şaka şaka elli kuruş değil zaten.
Bak paketin içinde Selin Olsu yazıyor. Hayatta çakma kullanmam. A plus kalite. A plus kalite. E, Grand Bazar'dan alışveriş yapan biri var da neyse açıklamak istemiyorum.
Eminönü.
Grand Bazar. Bu arada ben de alıyorum. Sahte kürk mürk. Onlar da pahalı kanka. on K falan.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki asistanıyım Yaren'in. Evet canım bu. Heh, hele şükür. Ne yağmış bu, saç yağısı mı?
<laughs> Yüz ya yüz. Solaryuma giriyoruz ya bebeğim, kuruyor her yerim. Benim zaten cildim kuru bir cilt. Bir de solaryuma giriyorum, üstüne kupkuru oluyor, soyuluyor falan.
Millet diyor ki Yaren'in yağı.
Nemlendiriciler bana fayda etmiyor, yağ fayda ediyor.
Allah
Adam var, ne alaka ya? Bu arada beni o kızla benzetiyorlar. Ne, o, o da daha da ne alaka yani.
sana bayılıyorum.
Ayşe yemin ediyorum karnıma sancı girdi ya.
<laughs> Camı var ya.
Camı açıyor.
<laughs> Yeliz ya.
Allah'ım ya Rabbim. Yağını göstert. Millet TikTok'ta görmek istiyor. Al bak, Allah'ını seviyorsan. Kızlar ben yarın asistanı falan değilim ha.
Ay ya Songül abla. Seni öpüyorum. Oradan duyuyor ya. Songül abla fenomen diyor ki sancını yerim senin.
He.
Bir iki dakika bakayım kanka.
Nasıl da hiç üşenmiyor ha.
Kız o kadar yazıyor kadın. Sancını yerim senin de. Burada mısın sen aşkım? <laughs> Dur yazsın. Bir çek ağzını. <laughs>
Yeli seni Cumhur, Cumhurbaşkanı yeğenim takip etti kız.
Cumhurbaşkanı yeğenim beni takip etti.
Ne alaka, böyle şeyler konuşmayın benim yayınımda bak.
Cumhur... O ne alaka? <laughs>
Ya ben şimdi ne alaka?
Şimdi ya şimdi ben ne alaka yani? Songül abla öpüyorum seni.
Ayşenur nereden yayın yapıyor ya? Ayşenur şu an komşulara yayın yapıyor.
Aşkım ışıktan yürümek
on kilosun Yeliz ya.
on kilo gerçekten. Ha, kuzeniyle beraber izliyor. Ha. <clears throat> Selam. <laughs> Kanka yayınını biraz kullanayım. Zaten o açtı diye biz açamıyoruz. Biz de orada yayıldık.
Işık bir tane var.
Gökçe'cim.
Ay bu ne kız?
Çok büyük bir hediyeymiş o. Köpek balığı. Bunun için teşekkür etmen <laughs> gerekiyor.
Teşekkür ederim. <laughs> Kanka bilmiyorum.
Vazgeçtim.
Balina büyük hediye ediyor bak sana.
Kanka Ayşenur sana bir şey söyleyeceğim, sana bir şey söyleyeceğim, sana bir şey söyleyeceğim. Sana dedim ya az önce bak diye.
Ha.
Baksana iki dakika sessiz ol, git tuvalette bak. <laughs>
Kanka.
Yok şöyle bir şey yok.
O bir günlük mü Ayşenur? Senin yüzünden Sapanca'dan döndüm o sobalı yerden.
Aşkım bir günlük sadece olur. İki gün olmaz ki.
Bir dahakine ama o Sapanca'ya gidelim.
Gidelim.
Benim evim çok uzak arkadaşlar.
Neden biliyor musun? Bir...
Teşekkür ederim. Seni gören herkes face to face okey yazıyor.
Deriz Ayşenur şarkı. Kız biz türkücü müyüz?
<laughs> Ben Konyalıyım, Konya.
Bunu dedikten sonra Bakırköy türkü <laughs> barda çıkmam yok mu?
<laughs> Saçmalama kanka.
Bence de yani. Yeliz sen buraya gel. Yeliz'in bugün dengesi bozuldu.
Bacak arkalarım yanıyor. Diz alt, diz arkalarım.
Beni bir tek Ayşenur susturabiliyor.
İşte ben de böcek ısırığı zannettim.
Anam anam anam.
Bugün benim de yanmış.
Kanka yanıyor cayır cayır. Öf çok kötü. Gizem, Zeynep.
Bu ne ya? Bu niye böyle buraya?
Yukarıdan da fatura bilgi mesajı geldi. An itibariyle faturanız sekiz yüz seksen beş gördüm. İnşallah kör olmuşumdur. <laughs>
Senin niye o kadar faturan çok?
İnşallah kör olmuşumdur diyorum kanka yani. İnşallah yanlış bir şey yazıyordur da ben sekiz yüz seksen beş okumuşumdur.
Güler Doğan kim ya? Bu kız mı bizden resim çekti daha yine?
Bakayım. Hayır. Ne demiş ki?
Ne güzel aşkım, seni çok seviyorum.
Yok o değil de Esmer değil.
Sana talip geleceğim Ayşenur. He anam gel. Hı. Allah belanızı vermesin. Tamam arkadaşlar. He?
Yağı mı soruyorlar?
E, yarın yağımı atar mısın? Lan bir daha yağma bir şey <laughs> söyle bana. Tövbe ya Rabbim ya. Aa çok güzelsin canım.
Benden nefret ediyorsan neden yayınımdasın? Çıkabilirsin bebişko.
Hmm.
Sizi çok seviyorum.
Ne?
Hepinizi çok seviyorum.
Neredesin sen? Şaka şaka söyleme.
Konyalıyım. Parfümlerimde bir Libre kullanıyorum.
<laughs> Abi şu an TikTok'takiler bana ya seni sövme diyor.
Givenchy, Ellen Sörrit, Ellen Sörrit.
Niye seveyim size? Kas. Ayşe'nin bıkması.
Erhan.
Yarın yağmur göster kalktı. Ya kalktım hadi.
<laughs> Abi ben kendi sesimi duyuyorum ya videolarda, tansiyonum düşüyor.
Ben de. Gırtlak gırtlak çıkıyor.
Bu ses ne?
Deminden beri yazıyor bu arada, görünmüyor. Ne diyor ya? Bir ömür boyu kalabilirim. Aybüke'yi seviyor musun? Ama.
Hepinizi görüyorum bebişler.
Katmer öğün şey.
Ama R yapıyorsam söylüyorum. O yüzden işte Yaren şöyle kötülük yapıyor, Yaren böyle kötülük yapıyor. Boş konuşmayın. Boş konuşmayın.
Yaren, meç yapalım mı?
Meç ne gı?
Meç.
İkimiz birlikte açalım diyor da sesler çok karışır.
Ben aşağı inem. Meç yapak mı?
P K mı? O zıkkım mı?
Aha. Hı?
Kanka P K'da ne
Oha lan.
Kanka bak.
oluyor mesela?
Bak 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 bak. Son.
Şimdi mi? Şimdi mi yazdı?
Sonra yapacağı reyi orada.
Şşş, şşş, şşş. Yani gösterme. Gösterme.
Dur atam.
Hı, Allah belanızı vermesin. Şuna bak. Millet benim kaşımı siymiş.
Sedat'a ben bir diss yazmıştım aslında ya. <laughs> Ama şey ka- teşekkür ederim Miko, Gülşah. Ee, kağıt evde galiba. Bu arada ben kağıt diyemiyorum. O yüzden dalga geçebilirsiniz istediğiniz kadar. Kağıt.